Evet, şapkasını örerken arkadaşlar ilk önce şu kenar kısmından başlayacağız. İlk önce bu kenar kısmını şu şekilde yapıp daha sonra üst tarafını öreceğiz. O zaman hep birlikte başlayalım. Evet, şapkasını örmeye başlıyoruz. Şu kenar kısmını yapacağız demiştim ilk başta. Şurayı 5 zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Birinci değil, ikinci ilmeğe batarak 4 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4. Bu ipimizi de buradan şu şekilde saklayalım. Evet, bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Sürekli bloğdan öreceğiz arkadaşlar. Bunu 51 sıra boyunca bu şekilde öreceğiz. Bir zincir çekeceğiz, döneceğiz. 4 tane bloğdan sık iğne örüp tekrar bir zincir çekiyoruz. 4 tane yaptım. Bloğdan tekrar örüyoruz. Bu şekilde 51 sıra örüyoruz. Arkadaki lobları örüyoruz. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve bu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlar. 51 sıra boyunca örelim. Evet, 51 sıra 4 sık iğne olarak bloğdan ördük. Şimdi bir zincir çekip iki ucunu birleştireceğiz. Şu şekilde ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz.
2, 3 ve 4 tane ilmek kaydırarak birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde birleşmiş oldu. Bir zincir çekip bir sıra sık iğne gidiyoruz arkadaşlar. Bu boşluklara zaten batacağımız yerler belli. Her sıraya bir tane batmak üzere 50 tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Bu sırayı sık iğne olarak yapalım. Daha sonra diğer sıralarımızı ikili trabzan olarak yapacağız. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bütün ilmeklere batarak sıranın sonuna kadar geldim. Burada ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 2 tane zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Aynı yere tekrar batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Ve 3 sıra boyunca ikili trabzan olarak örüyorum arkadaşlar. Sayılarınız tam çıkmasa da arkadaşlar onu dert etmeyin. Şapkadır bu sonuçta. Benimki de 52 çıktı. Hani 52 olur, 53 olur, 51 olur. Sonuçta sadece başlarda ve sonlarda yapılacak işlemlere bakın bu şapkada. Artırma ve eksiltmeler önemli. Bir ilmekten, iki ilmekten bir şey olmaz. O yüzden şimdi 3 sıra boyunca ikili trabzan olarak örelim. 3 sıra boyunca ikili trabzan olarak ördüm. Bir sırada altına sık iğne gitmiştim. 4 sıra oldu. 5. sıradayım. 2 zincir çekip yukarıya çıkıyorum ve 6 tane ikili trabzan yapıp bir tane azaltacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane azaltıyorum. Azaltırken dolamıyordum tığıma arkadaşlar. Bu şekilde ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Aynı sık iğnede azalttığımız gibi flo loblardan, ön loblardan alarak bu şekilde azaltabiliriz. 6 kere tekrarlayacağız bunu. 6 tane örüp bir tane azaltacağız bu sıramızda. Sonda 2 tane ikili trabzanımız kalacak. Onu da örerek sırayı tamamlayacağız. 6. sıradayım. 6. sırayı da artırma, eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. 7. sırada 5 tane ikili trabzan örüp bir tane azaltıyorum. Bunu yine 6 kere tekrarlayacağım. Sıra sonunda kaç tane kaldıysa arkadaşlar onları örün. Söylediğim gibi sayı önemli değil. Şurada sık iğneleri batarken bir tane iki tane fazla veya eksik batmış olabiliriz. Şapka olduğu için zaten azaltmalar olacak. Sadece yaptığım işlemlere odaklanın. Eksiltmeleri tam olarak yapın. Diğerleri sayı önemli değil. 2, 4, 5 tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. 6 kere yapacağız bunu. Ve sonunda kalan ikili trabzanları da sıra başına kadar örüp bitireceğiz. 8. sıradayım. 2 zincir çektim, yukarı çıktım ve bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum ve bir tane azaltıyorum. 2 tane ikili trabzan örüp bir tane azalttım. Bundan sonrasını 4 tane örüp bir tane azaltarak devam edeceğim. 2, 3, 4, bir tane azaltacağım. Baştan 2 tane ördüm, bir azalttım ve geri kalanları 4 tane örüp bir azaltıyorum. Sıra sonuna geldiğimizde kalan ikili trabzanları örerek başa kadar geliyoruz. 9. sırada 3 tane ikili trabzan örüp bir tane azaltıyorum.
6 kere tekrarlayacağım bunu. Sıra sonunda kalan ilmekleri de ikili trabzan olarak örerek başa kadar geliyorum. 10. sırada ve 11. sırada artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Şu an 10. sırayı örüyorum. 10 ve 11. sıraları artırma eksiltme yapmadan örüyorum iki sıra boyunca. 10 ve 11. sıraları artırma eksiltme yapmadan ördüm. 12. sırada 2 tane örüp bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Bundan sonraki sırayı da artırma eksiltme yapmadan örüyorum arkadaşlar. 14. sırada bir örüp bir azaltarak sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Bundan sonraki sırayı da artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Bir örüyorum ve bir azaltıyorum bu sırada. 16. sıradayım. Bir tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bu sırada 14 tane ikili trabzanım var elimde arkadaşlar. 12'ye düşürmek için. Şimdi burada bir tane azalttım. Şimdi 5 tane daha öreceğim. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Başta bir tane azaltmıştım. Burada da bir tane azaltıyorum. 4 tane daha ikili trabzanım var. Onu da örerek sıramı tamamlıyorum. Bundan sonraki sırayı da 12 ikili trabzan olarak örüyoruz. 18. sıradayım. 4 tane ikili trabzan örüyorum. Bir azaltıyorum. 3 4 tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Tekrar 4 tane örüp bir azaltacağım. Ve bundan sonraki sırayı da 10 tane ikili trabzan olarak öreceğim arkadaşlar.
Artırma eksiltme yapmadan örüyoruz bundan sonraki sıramızı da. Son azaltmamı yaptım. Şimdiki sıramızda 10 tane ikili trabzan olarak örüyoruz. 20. sıradayım. 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Evet, bir tane azalttım. 2 tane ikili trabzan örüp bir tane azalttım. 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane daha azaltıyorum. Ve bir tane ikili trabzanımız kaldı. Onu da örerek sırayı tamamlıyorum. Bundan sonra 4 sıra boyunca, pardon 3 sıra boyunca 21, 22 ve 23. sıraları 8 ikili trabzan olarak öreceğiz. Burada çünkü 8 tane ikili trabzanımız kaldı. 3 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan örelim. 3 sıra boyunca 8 tane ikili trabzan olarak ördüm. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Burayı iğne ile toplayarak dikeceğim arkadaşlar. Pompon takacağız. Şimdi pomponunu hazırlayalım.
Evet, şöyle küçük bir pompon hazırladım. Şimdi pomponunu şu tepesine takalım. Şuradan şöyle giriyoruz. Bir tane ipi buradan geçiriyorum. Diğer ipi de onun karşı tarafından batarak şu şekilde. Evet. Bu şekilde çıkarttım. Buradan bir düğüm atıyorum. Sıkıca bir düğüm attım. Bir tane daha düğüm atıyorum. Şimdi bu ipleri şöyle karşıdan da bir tane bağlayalım. Evet. Sağlamlaştırmak için bir düğüm daha. Şimdi böyle içine doğru çekeceğim bunu arkadaşlar. Evet. Şapkamız da tamamlandı. Şimdi saçlarına birazcık saç yapacağız arkadaşlar iğneyle. Onu yapalım. Arkadaşlar saçlarını şöyle rastgele iğneyle ipimi taktım. Arkadan herhangi bir yerden battım. Şapka takacağımız için şu şekilde Şu şekilde şapka takacağımız için sadece önden, bir de yeni doğan bebek olduğu için önden görünen bir yerine yapıyoruz. Şöyle fotoğrafını çekip rastgele yapabilirsiniz. Ben de çünkü rastgele yaptım. Hiçbir formülü yok. Şimdi şuradan bir kere daha batıyorum. Evet. Daha aşağıdan batabilirdim şunu şöyle. Evet, bu şekilde saçını bitiriyorum arkadaşlar. Şuradan herhangi bir yerden de batarak arkadan battığım yerden çıkıyorum. Evet, bebeğimizin saçları da böylelikle bitmiş oldu. Şimdi bir de iç çamaşırı vardı bebeğimizin. Onu örelim.